Ama önemli bir nikahı kıymak istiyorum. Benim açımdan önemli. Bir doktor milletvekili arkadaşımın oğlu, ben de doktor olmam nedeniyle. Damat Bey de doktor. Şu anda aramızda da Sayın Bakanım var, Sayın Naim Babüroğlu var. Ünlü siyaset ve iş dünyasının insanları var. Birbirlerini sevmişler. Birlikte bir yuva, bir aile olmaya karar vermişler.
Ezgi Erçandır, 24 Mayıs 95.
Ben Gazi Orkun Edipoğlu, 9 Ekim 1995.
İlk şahidim.
Deniz Kardelen Çekin.
Mehmet Dönen, Naim Babüroğlu.
Resmi işlemlerini sonlandırmak üzere imza gene gelin hanımdan başlıyoruz. Gazi Orkun imzalıyor damat bey.
Biraz yaklaşırsak, evet buradayız.
Hepiniz için.
İmzalıyorsun. Evet.
Yorgun rüzgar esiyor, geçiyor, renkler suskun. Bir masum mor menekşe ağlıyor. Nerede, nerede, en son çizgilerde. Nerede, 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 çarem nerede? Yorgun rüzgar esiyor, geçiyor, renkler suskun. Yorgun rüzgar esiyor, geçiyor, renkler suskun. Bir masum mor menekşe ağlıyor bu ne?